Mahmut verdi Cem'e. Cem Yıldırım en soldaki boşluğu gördü Semih. Semih baktı kaleye. İçeri çevirdi. Cem vuruyor ve gol! Anadolu Yıldızları Cem Yıldırım'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyor Kervangücü karşısında. Semih'ten akıl dolu bir asist, Cem'den harika bir golcü vuruşu. Doğukan, Doğukan hatalı bir pas şimdi Osman Kürşat Duman. Osman Kürşat Duman az farkla avuta gitti vuruşunda. Barış içeriye çeviriyor. Halim göğüs kontrol. Halim'in pası Fikret gelişine bir şut avuta gitti. Osman Kürşat Duman. Osman bıraktı Semih'e. Semih verdi içeriye Cem karşı karşıya. Cem vuruyor ve ikinci gol. Gene Semih Cem anlaşması. Bu ikili iki golde de Semih'in asisti, Cem Yıldırım'ın golcü vuruşları ve durum iki sıfır oldu. Şimdi Halim, Mahmut, Semih bıraktı orada Murat Sakoğlu. Uzaklardan bir şut Berkan. Son anda çıkarıyor bu topu. Fatih Fikret'le oynadı. Tekrar Fatih. Fatih'in pası hatalı. Semih bıraktı Osman. Osman vuruyor ve bir gol daha. Anadolu Yıldızları üç sıfır öne geçiyor. Bir anda goller yağmur gibi geldi. Osman Kürşat Duman'ın golüyle üç sıfır oldu durum. Volkan. Semih. Semih. Semih gidiyor. Semih çok süratli. Girdi. İçeriye çevirdi. Top direkten döndü. Cem'in pası. Fikret ayak koydu orada. Semih. Murat Sakaoğlu. Murat baktı kaleye. Murat vurdu. Az farkla avut.
<coughs> Oğuzhan. Oğuzhan'ın pası Doğukan'a. Doğukan içeriye çevirdi. Halim bıraktı Doğukan'a. Doğukan vurdu ve gol! Doğukan'ın golüyle Kervan Gücü farkı bir üçe indiriyor. Doğukan'ın attığı gol. Mert'e de çarptı ve gol oldu. Şimdi bir şut ve gol! Osman Kürşat Duman kendisinin ikinci, takımının beşinci golünü atıyor. Gerçekten çok şık bir gol. Frikiklerde de nasıl sert vurduğunu biliyoruz zaten. Bir gol de kendisi kaydetti bu maçta. Oğuzhan verdi Doğukan'a. Doğukan içeriye çevirdi. Biraz hızlı bir top oldu. Şimdi Osman. Osman karşısında Fatih var. Sağda Cem koştu. Cem karşı karşıya. Cem içeriye çeviriyor. Son anda Barış uzaklaştırdı. Doğukan baktı kaleye. Doğukan gerildi. Bir şut avuta gitti. Şimdi Murat Sakoğlu verdi pasını Mert'e. Mert. Mert baktı. Vurdu uzaklardan. Az farklı avut Mert'in şutunda. Avuta gitti top. Oynadı topu Berkan'a. Berkan. Berkan. Cem'in baskısı var orada. Fatih topu uzaklaştırdı. Murat Sakoğlu verdi pasını Osman'a. Osman içeriye baktı. Çekti topu. Bir şut Berkan. Dönen top Cem tamamlıyor. Hat-trick'ini yapıyor. Cem Yıldırım attığı golle kendisinin üç, takımının altıncı golünü attı. Acaba kendisi bundan sonra forvet mi oynasa? Doğukan. Doğukan geldi. Bıraktı Fikret'e. Fikret uzaklardan bir şut. Yunus iki hamlede topu kontrol etti. Fatih uzun bir top oynadı. Mahmut indiriyor orada. Fikret. Oğuzhan. Fikret. Fikret'ten bir çalım. Fikret vuruyor. Avuta gitti. Murat. Osman. Osman. Topu çekti Osman. O orta sahadan bir füze yolladı fakat az farklı avut.
Semih. Murat Sakoğlu. Murat baktı kaleye. Bir şut avuta gitti. Murat'ın şutunda top avut. Arda, Anadolu Yıldızları'nın genç oyuncusu Arda topu aldı. Şimdi Osman Kürşat. Osman Semih'i görür mü gördü. Semih indirdi. Cem göğüs kontrol. Cem vurur mu? Vurdu Berkan. Son anda çıkartıyor bu topu. Savunmada Murat Sakoğlu kademede. Şimdi en ters tarafı Osman Kürşat. Osman'ın pası orada Mert'e. Mert bıraktı en geriye Cem. Cem. Cem vuruyor ve bir gol daha Cem'den. Adeta bugün Cem Cem Yıldırım şov var. Yıldırım gibi düşüyor futbol parka. Gollerine devam ediyor. Çarptı Barış. Şimdi Barış. Barış Murat'a kaptırdı şimdi. Ondan Semih'e. Cem baktı içeriye. Vurdu Berkan. Gene Berkan çıkartıyor. Semih en ters tarafa attı. Orada Arda. Arda'nın pası Osman'a. Osman bir şut ve muhteşem bir gol Osman Kürşat Duman'dan geliyor. Uzaklardan çok sert bir şut çekti. Kaleci adeta topu bile göremedi. Osman'ın şutunda Anadolu Yıldızları bir gol daha buluyor. Oğuzhan. Şimdi Halim karşı karşıya. Halim vurdu. Yunus Emre çıkartıyor bu pozisyonu da. Şimdi Murat Sakoğlu. Murat. Murat'ın pası Arda'ya. Arda. Arda vuruyor, avuta gitti Arda. Genç Arda'nın şutunda top avuta gitti. İçeriye bir pas. Halim. Halim. Orada son anda topu alıyor Murat Sakoğlu. Semih çevirdi. Semih bıraktı Osman'a. Osman. Osman'dan bir çalım. Osman vuruyor ve gol. Osman Kürşat Duman bir gol daha kaydediyor takım adına.
Asist yazar diyor sonra.
Osman Kürşat Duman net bir gol vuruşu yaptı ve bir gol daha kazandırdı.
Halim topu kaptı. Halim verir mi Oğuzhan'a verdi. Oğuzhan baktı kaleye, vurdu, az farkla avut. Oğuzhan'ın şutunda top az farkla avuta gidiyor. Doğukan baktı içeriye, çevirdi. Oğuzhan yükseldi. Yunus kaçırdı elinden. Bir şut Fikret ve gol. Fikret'in attığı gol. Kervan Gücü ikinci golünü buluyor. Doğukan, Oğuzhan. Oğuzhan verdi Halim'e. Halim. Halim tekrar Oğuzhan'a. Oğuzhan vurdu. Son anda Yunus çıkardı. Müthiş bir kurtarış Yunus'tan. Osman. Osman gerildi. Bir şut, Berkan çıkardı bu şutu. Kervan Gücü Oğuzhan. Oğuzhan verdi Halim'e. Halim. Halim topu kaptırıyor Murat'a. Şimdi Semih. Semih'in pası Cem'e. Cem karşı karşıya. Cem vurdu, Berkan'ın üzerine vurdu. O, Oğuzhan'dan güzel kontrol. Verdi pası Fikret'e. Fikret çeviriyor. Doğukan vuruyor ve gol. Doğukan'ın golüyle Kervan Gücü kendisinin üçüncü golünü buluyor maçtaki. Doğukan boş kaleye topu yuvarlıyor. Kaleye en sağ taraf oynadı Osman. Osman karşısında Fatih var. Osman içeriye çevirdi. Cem vuruyor. Top çizgiye paralel bir şekilde taca gitti. Şimdi Fatih. Fikret. Murat Sakoğlu baktı kaleye. Bir şut, az farklı avut. Bu taç atışı Anadolu Yıldızları'nın. Şimdi Murat Sakoğlu verdi Semih Demir'e. Semih'ten güzel kontrol. Semih aldı karşısına Barış'ı. Semih vuruyor ve Semih'ten de bir gol geldi. Bir atmayan Semih kalmıştı. O da golünü atıyor. Şimdi Semih'ten göz kontrol. Semih yanında Cem var. Cem'e bıraktı. Cem vuruyor. Bir Cem Semih işbirliği daha. İlk yarıda seyretmiştik bunlardan birçok kez. İkinci yarıda da Semih Cem işbirliği devam ediyor. Semih veriyor, Cem atıyor.
Şimdi Halim, Halim vurdu ve gol. Halim'in attığı golle Kervan Gücü dördüncü golüne ulaşıyor. Halim de kameralarımıza sevincini yapıyor. Bakalım bu hareketi kime yolladı, bu güzel kalp hareketini. Oğuzhan'ın pası Halim'e. Halim. Halim topu aldı. Halim geriye çevirdi orada. Şimdi Murat Sakoğlu. Semih Demir'den bir çalım denemesi ve hakem son düdüğü çalıyor. Anadolu Yıldızları Kervan Gücü'nü farklı mağlup etmeyi başarıyor.